Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir taş açma videosuyla karşınızdayım ve kendi hesabımdayım. Kendi hesabımdaki taşları bugün Düşes için açacağız. Şöyle göstereyim, tekrar bir hatırlayalım Düşes durumunu. 2 çarpı 10 çarpı etkinliği var. Efsanevi çıkma olasılığında hiçbir değişiklik yok. Ama açmış olacağımız mavi ve sarı taşlardan efsanevi çıktığında Düşes'in düşme olasılığı 10 kat daha fazla. O yüzden Düşes'i çok sevdiğimi zaten söylemiştim ve bugün bu videomda Düşes'e alana kadar sarı ve mavi taş açacağız arkadaşlar. Şu an elimde 5 tane sarı taş var. Onu açacağım ve 18 tane mavi taş da açacağız ve bunların içinde alamazsak eğer Düşes'i cevherlerimle taş alıp taş açmaya devam edeceğim ta ki Düşes'i alana dek. Şimdi bugün 10 çarpı etkinliğiyle birlikte Klan vs Klan turnuvası da başladı ve şu an klan olarak şöyle gireyim bir arkadaşlar. Evet, klan olarak savaşıyoruz ve şu an için 4. aşamaya yükseldik geçen hafta. Bu hafta 4. aşamada yarışacağız ve rakibimiz de oldukça sağlam gidiyor ve şu an daha Alp Legends puan kasmaya başlamadı. Yani öncelikle bir taşıma açayım dedim. Düşes gelirse onu hızlı bir şekilde kasayım, hem puan kasarız hem de düşesimizi yükseltiriz diye. <laughs> Beklentim yüksek arkadaşlar. Zaten beklentim çok yüksekti. Şimdi şöyle geçelim. Öncelikle taşlarımı açmadan önce bir hesabı sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Hesabımın son durumu ne? Düşesi ne için istiyorum? Şöyle çekelim ekranı. Arkadaşlar hesabımda gerçekten de güzel kahramanlar var ve kastım yani bu kahramanların birçoğu, hatta tamamı neredeyse ustalıklı bir şekilde kasılı. Ve kasmaya da devam ettim. Kasmaya da uğraştığım daha kahramanlar var. Bunları da kasıyorum elbette. Ancak yani Düşes istememin en büyük nedeni gelecek olan yeni boss'ta, Klan Boss'ta, Hydra Boss'ta örtüye ihtiyacım var. O yüzden örtü için rektör ve Düşes kullanacağız orada büyük bir ihtimalle. O yüzden Düşes gelirse tabii kullanabileceğiz. Gelmesi artık yani orada çok fazla hasar vuramayacağız arkadaşlar. Ve şimdi geçelim taşlarımıza. Evet arkadaşlar, şöyle girelim taşlarımıza ve ilk olarak 19 tane mavi taşımızı açacağız birlikte. Şöyle ekranı çekeyim, 5 tane sarı taşı açacağız. Bunlar içerisinden çıkmazsa cevherlerimle taş alıp taş açmaya devam edeceğim. Ta ki Düşes hesabıma düşene dek. Şimdi başlattım, ilk onlumu açtım ve haydi ilk onlumuzda bekliyor muyum mavi taşlarda? Beklemiyorum açıkçası şu an. Hele ki ilk onluda beklemiyorum ama sarı taşlardan 5 tanesinde beklentim çok yüksek. Evet. Şu an için zaten bir tane epik ve nadir kahramanlarla devam ettik. İlk onlumuz, yani ilk onluda çok fazla nadir çıkmışsa bilin ki güzel şeyler gelecektir arkadaşlar. Ben onu gözlemliyorum yani birçok hesaba da dikkat ediyorum taş açtığım zaman bu şekilde oluyor yani. Nadir kahramanlarla başladığımızda güzel kahramanlarla bitiriyoruz.
Ve şu an tekli mavilerime geçtim. Hızlı bir şekilde tekli mavilerimi açıyorum. Haydi bugün düşesi istiyorum, bu hesaba gelecek. Bu hesaba gelecek, inanarak açıyorum çünkü. Ve bir tane daha açtım ve bir tane mavi taşımıza daha açtık ve bakalım ne gelecek. Bir nadir kahraman gelsin. Gel bakalım, canı sağ olsun. Evet, 6 tane sarı mavi taşımız daha var. Devam ediyoruz. Evet, bir nadir kahraman daha geldi. Açıkçası cevherlerimi harcamak istemiyorum arkadaşlar ama yani alamazsak eğer harcayacağım yani, kusura bakmasın cevherler, biriktiriyorum orada da dursun ne olur ne olur ne olmaz diye. Ama şu an için düşesi alamadık. Alamayacağımız için de açmaya devam edeceğim. Cevherlerimi harcayarak taş alacağım arkadaşlar. Şimdi bir tane daha açtık ve bir nadir kahraman daha geldi. Kötü gidiyoruz be sanki. Evet, bir tane daha açalım. Haydi be lütfen. Haydi mavilerden ver bir tane bir şeyler ver de artık sarılardan düşesi bekleyelim. Evet, son iki taşımız kaldı mavilerden. Haydi yapma be, yapma be. Yapma be. Haydi bakalım, haydi. Haydi. Bir nadir kahraman daha geldi. Arkadaşlar şu an için mavi taşlardan pek bir şey alamadık. Evet, sağlık olsun. Şimdi sarı taşımızdan ilkini açacağız. Bakalım sarı taşlardan bugün ne alacağız arkadaşlar? 10 çarpı etkinliğinde düşes var. İstiyorum o düşesi ve bir epik kahraman geldi. Evet, yozlaşmış geldi, hiç iyi bir kahraman değil. Evet, bir tane daha açtık. Haydi be lütfen, haydi. Haydi efsanevi kahraman göreyim şurada, şöyle sarılar patlasın. Fine. Fine bugün Fine günü yani, kesin Fine'ye ihtiyacı olanlar taşlarını atsın arkadaşlar. Yani 10 çarpıdan ziyade Fine çıkıyor devamlı. <laughs> Evet, devam ediyoruz. Bir tane daha açalım. 3 tane sarı taşımız kaldı. Haydi be düşes ne olursun yani. Bu 10 çarpıda aldık seni aldık. Alamazsak daha alamayız. Evet, Avatar geldi. Kötü gidiyoruz arkadaşlar. Haydi be. Şu an elime yarayacak hiçbir tane bile kahraman daha çıkartamadım. Lütfen düşesi ver. Yapma be. Bu da elimde var kum kırbaçlı. Arkadaşlar şu an bir tane sarı taşımız kaldı be. Evet, şöyle bir tane yeşil açayım. 3, 2 tane, 3 tane yeşil açayım da ardına bir son sarıyı da açayım. Lütfen ver artık be. Ne olursun işe yarar. Düşes ver yani, hesabıma göreyim şunu. 10 çarpı etkinliklerinde pek bir şey alamıyoruz da. Evet. Evet, bir tane daha açalım yeşilden. Şöyle bir şansımızı değiştirsin yeşil. Haydi be lütfen son sarı taşımızda düşesi ver bize, haydi be. Ne olursun son sarı taşımızda düşesi ver, haydi. Yapma be. Yapma be. Ne umutlarla açmıştım vallahi billahi, ne umutlarla açmıştım yani. Gelecek diye yani bekliyordum arkadaşlar. Evet.
Yani çok kötü. Başlayacağım böyle 10 çarpı etkinliğine vallahi billahi yani. İnsan 10 çarpı etkinliği diye koyuyorlar önümüze de biz taşları açıyoruz abi yani hiç mi vermezsin be? Arkadaşlar şu an için hiçbir şey alamadım yani açık konuşmak gerekirse ve çok gerginim. Şöyle çıkalım. Evet girelim şurada da biraz yer açalım. Çünkü cevherlerimi harcayacağım ve onlara da çıkmazsa gerçekten çok üzüleceğim. Bunun da farkındayım. Ama Düşes istiyorum ya. Gerçekten de istiyorum o kahraman. Çünkü benim çok fazla işimi görecek. Hatta herkesin çok fazla işini görecek. Ve herkes istiyordur Düşes'i ve birçok kişi almıştır yani. Alanları da tebrik ediyorum ayrıyetten. Ancak ben de almak istiyorum ya. Düşes gerçekten de güzel bir kahraman ve oyuna başladığım günden bu yana istediğim kahramanlar arasında bir kahraman. Ve 10 çarpı etkinliğinde alırsak alırız, alamazsak daha bir daha o tarz kahramanları, bu tarz güzel popüler kahramanların düşme olasılığı yani milyonda bir diyebilirim yani. O da bizim hesabımıza düşerse. Evet açtık. Şöyle şunları bir yemleyeyim de. Evet vay. Şöyle çekelim arkadaşlar. Şu an için yani alamadık be. Yani gelmeyince de gelmiyor abi. Şimdi ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Evet şunları da yem edelim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi tekrar şöyle bir girelim. Dükkandan cevherlerle taş alacağız artık yani. Lütfen yani bu mavi taşları da versin yani vallahi. Evet şuradan bir 3 paket alayım mı? 3 paket alayım arkadaşlar. Bir 33 yapalım. 2 mi alsam? Ha 3 alayım. 3 alayım bir 33 yapalım orayı. Evet şöyle. Evet şöyle. Şunları da toplayayım buradan. Haydi lütfen bunu da ver be. Ne olursun şu mavi taşlardan ver düşesi artık. Yani istiyoruz istiyoruz bir şey alamıyoruz. Şu düşesi özellikle ver de. Daha bir daha senden böyle 2-3 ay efsanevi kahraman istemem. Söz. Söz yeter ki düşesi ver. Şöyle çekelim ekranı. Evet. 33 tane de mavi taş aldık. Eğer bu 33'ten çıkmasa diğer cevherlerimi de harcayacağım arkadaşlar. Tüm cevherlerimi harcayacağım. Ya düşes bu hesaba gelecek ya da hesabımda hiçbir şey kalmayacak. Hepsini harcayacağım. Evet şimdi 33 tane mavi taşımızdan ilk onluyu açıyorum arkadaşlar. Haydi düşes için ilk onluyu açtım ve şu an mavi taşlarda da efsanevi kahraman normal günde de atıyor yani hesaplara. O yüzden neden olmasın? Neden olmasın bir düşes, neden olmasın? Haydi be. Kötü gittik. Yine ilk onluda bir şey alamadık. Haydi lütfen. Lütfen ikinci onlumu açıyorum. Haydi düşes gel artık şu hesaba. Gel artık istiyorum seni şu hesapta. Haydi gel istiyorum seni. Gel. Gel be, gel be, yapma be, gel. Yine gelmedi arkadaşlar. Bir tane daha onlu açıyoruz. Bir tane daha onlu açtık. Haydi. Haydi lütfen gel artık. Gel artık. Haydi be. Gel, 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 gel. Evet. Gelmedi. Ve 3 tane mavi taşımız var. Bunu da açalım. Evet gelmedi arkadaşlar.
3 tane mavi taştan da zannetmiyorum geleceğini yani. Bunca taşa gelmediyse bundan sonraki taşlara da gelir mi? Bence gelmez yani. Açalım bakalım yani. Sonra pişman olacağız. Taşlarımızı niye açtık ama şimdi taşları açmasak da Düşes için neden 10 çarpı etkinliğinde taşları açmadık diye pişman olacağız. Evet. Şöyle çıkalım. Evet arkadaşlar, cevherim de kalmadı. Şuradan son cevherlerimde de mavi taşları alacağım. Yani gelirse gelir artık. Gelmese de yapacak bir şey yok. Çok istedik. Çok istedik ama olmadı yani. Önümüzdeki maçlara bakacağız diyelim artık. Ne yapalım arkadaşlar ya. <laughs> Vallahi işi gırgırına alıyorum da yani gerçekten de şu harcadığımız cevherler, taşlar bizim emeklerimiz yani arkadaşlar. Ve bu emeklerimizin karşılığında hiçbir şey alamamak gerçekten insanın sinirine dokunuyor. Ve şunları toplayalım. Evet. Kaç tane taş açtık be? 15 tane mi? 16 tane başta açtık. 33 tane şimdi açtık. 33'te de öyle açacağız. Açtık. 66, 76, 82 mavi taş, 5 tane sarı taştan bir tane de efsanevi kahraman vermez misin be arkadaş be? İnsafsız seni. Evet, seni insafsız oyun seni. Vallahi yani şu an sinirlerim en üst safhada. 33 tane mavi taşımız var ve bir onlu daha açıyorum diyecektim. Yerimiz kalmamış, cevherimiz de yok, yer açalım. Evet, şöyle hızlı bir şekilde mahzende yine yemlemeler yapalım. Şöyle çekelim ekranı. Evet, mahzene girelim arkadaşlar da hana. Handan şöyle bir yem yapalım. Birkaç tane yer açalım. Evet, şunlara şöyle bakayım. Evet, bu 40 seviye, şu 36 seviye, şunu biraz 40'a atalım. Evet, ne var burada yem verebileceğimiz? Hepsi nadir kahraman. O yüzden nadirlere dalacağız arkadaşlar. Artık yapacak bir şey yok. Nadir kahramanları da çok fazla yemlemek istemiyorum bu şekilde. Ama yapacak bir şey yok. Yer açmamız gerekiyor. Şimdi şöyle şunları atalım. İkişer tanesinden özellikle atayım şimdilik de. Evet, şimdi senin füzyonunla uğraşamayacağım. Şunları atayım bir. Evet, şöyle çekelim. Bas abi. Bas yani. Düşesi vermedikten sonra ben ne yapayım bu nadirleri? Hesapta zaten bir dünya nadir epik var. Evet. Yem diyelim. Herhalde yer açılmıştır diye düşünüyorum arkadaşlar. Şunları yem edelim. Evet. Evet. Haydi bir 3 daha alt daha atalım arkadaşlar. Bir alt daha atalım da yerimiz iyice açılsın. Evet. Bunlar da gitsin. Evet arkadaşlar. Şimdi geçelim son 33 tane mavi taşıma. Lütfen artık yani bu 33 tane mavi taş da ver ne olursun yani. Bu hesaba bir tane düşes ver artık lütfen. Haydi lütfen diyorum ve ilk onlumu şu an açıyorum arkadaşlar. Lütfen bu hesaba düşesi ver artık. Haydi lütfen, son şansım. Bunlar benim son şansım. Hesabımın son şansı yani. Evet, bir şey alamadık.
Evet, sorun yok arkadaşlar. Devam ediyoruz. Sinistra 2 tane mi geldi, 3 tane mi geldi görmedim de, hiç dikkat etmiyorum düşenleri. Sadece gözüm Düşes'te, efsanevi kahramanda. O yüzden Düşes için lütfen ver artık mavi taşlardan, ver bir tane be. Ver ne olursun, ver artık. Arkadaş artık ver be. Evet, yine yerimiz yok. Vallahi billahi yani onca taşa insan vermez mi arkadaş? Şans işte ya, vallahi şans, bu tamamen şans yani. %6 daha efsanevi çıkma olasılığı vardı şeyde. Bu epik şeyde, epik diyorum ya, sarı taşlarda. Sarı taşlarda da bir şey vermedin. Şimdi mavi taş açtık. 60, 70, 80'e yakın, 80, 90'a yakın hatta mavi taş açtık. Onlardan da bir şey vermedin. Evet. Evet, şunu da atalım da. Zaten 13 tane taşımız kaldı arkadaşlar. 13 tane taşımız kaldı. Evet, 13 tane taşımız kaldı. Haydi 13 tane taşımız kaldı. 3 1 açalım. Tekli tekli açalım birer birer. Sonra bir tane onlu açalım. Bakalım ne gelecek arkadaşlar. Öncelikle şu birimi bir açayım da. Evet, şu 3 tane biri açayım. Evet. Haydi be, ne olursun lütfen. Haydi bir onlu da şu mavi taşta son taş şanslarım. Efsane çıkma olasılığı çok yüksek, çok az yani bu taşlarda da. O yüzden çok aşırı derecede gerginim şu an için. Ve düşesi vermelisin. Ne olursun ver artık bir tane düşes ver diyecektim. Vermedin. Ve son şansınız arkadaşlar. Gelirse gelir, gelmesi de canı sağ olsun diyeyim yani. Ne yapayım şimdi? Evet, açtık. Açtık lütfen. Açtık. Son taşımız. Son şansımız. Haydi. Haydi be. Of. Abi yapma bunu be. İşte her şeyi yap da bunu bana yapma yani. Hiç vermeseydin daha iyiydi ya. Of. <laughs> Yemin ediyorum. Sinirlerim bozuldu bakın vallahi yemin ediyorum şu an sinirlerim bozuldu aşırı derecede. <laughs> Of. <laughs> Abi vallahi billahi yani böyle bir taş açma, böyle bir 10 çarpı etkinliği ben ömrü hayatımda görmedim. <laughs> Zorla istedik yani efsanevi kahraman. Düşes dedik de gele gele cesur geldi. Yani işin kötü yanı ne biliyor musunuz arkadaşlar? İşin tuhaf yanı ne biliyor musunuz burada? İşin tuhaf yanı bu cesur zaten elimde var. Ve ikincisi geldi. İkincisi mi üçüncüsü mü bir bakalım yani. Elimde de var, kastım hatta yani. Abi yapma be. Yani düşesi alacaktık şurada. Yani onca gün bekledik yani bu 10 çarpı etkinliği için taşlarımızı biriktirdik. Bir şeyler alırız dedik. Evet. O da gele gele. Gele gele yani.
Ya vallahi bir şey diyeceğim şimdi, ağzıma gelip gidiyor da neyse boş ver demeyeceğim arkadaşlar. Görüyorsunuz burada. Burada var zaten, yani neden daha veriyorsun ikincisini? Ve 10 çarpı etkinliğinde düşesi koymuşsun. Nerede o ikincisi? 10 çarpı etkinliğinde düşesi koymuşsun arkadaş be. Oraya bari yani ikincisi de hemen buradaymış zaten arkadaşlar. Yani düşesi gösteriyorsun, geri elletmiyorsun yani, öyle söyleyeyim. Bize bari ver be. İki tane cesuru ben ne yapayım? Mahzende de mi var acaba? Şöyle girelim. Ha, mahzende yokmuş. Evet, mahzende yokmuş arkadaşlar. Kötü oldu be. Vallahi yani çok üzüldüm yani, onca taşımıza, onca emeğimize yani ala ala aldığımız kahramana bak. Hele ki bir de bunu son onlu da aldık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani gelmeyince gelmiyor. Şimdi yani gerçekten de elim kolum soğudu yani şu an oyundan. Açık konuşmak gerekirse yani bir dünya emek verdiğimiz taşlarımız, cevherlerimiz neye gidiyor görüyorsunuz. Sağlık olsun arkadaşlar. Canımızı sıkmayacağız. Yani daha önümüzde nice günler var. Muhakkak alırız yani. Bu 10 çarpı 7'sini de almadıysak da bir daha da alamayız ki ya. Vallahi şimdi nasıl yapacağız biz bu işi arkadaşlar? Yarın bir de Kirisk'e, yaşlanmaz Kirisk'e 10 çarpı etkinliği var. 12 tane de mor taşım var. Orada da beklentim olacak. Çünkü o mor taşlardan uzun bir süredir kahraman alamıyordum da. Sağlık olsun be. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Güzel bir taş açma videosu olmadı maalesef. Ben yani <laughs> sinirlerim alt üst oldu bu videoda. Umarım sizler keyif almışsınızdır ve bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.